Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım A yüz bir'de ne gibi güncel fiyatlı temizlik ürünleri var, hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk gö- göstereceğim ürünlerden şöyle Asperos'un şöyle sarı gücü var. Şu şekilde bu bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Dediğim gibi sizler, sizler için güncel fiyatlı olarak gösteriyorum. Sofia markasının bakın şöyle sekizli tuvalet kağıdı var. on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk beş liraya düşüyor. Ve hemen burada ise Selpak markasının şöyle parfümlü e, tuvalet kağıdı var. Bu da sekizli bir şekilde yine on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk beş liraya düşüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise bakın şöyle şunu da göstereyim sizlere. Bu da Ace e, çamaşır suyu arkadaşlar. Şöyle bakın şu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. E, fiyatı ise elli beş liradan kırk beş liraya düşüyor. Şu şekilde indirimde olan bir ürün. dört litrelik bir ürün arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve hemen burada ise Familia markasının şöyle tuvalet kağıdı var arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bu da böyle kırk adet tuvalet kağıdı yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Bunun da fiyatı şu şekilde. Hygienic markasının duşakabin ve banyo temizleyicisinden var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle e, bin milimlik bir ürün. Fiyatı ise on beş lira. Ve Hygienic markasının ders temizleyicisinden var. Bu da böyle bin milimlik bir ürün. Fiyatı ise on beş lira. Hemen burada Çiğ markasının pas ve kireç çözücüsünden var. bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise on dört lira arkadaşlar bunlarda. Burada ise yine Hygienic markasının hijyen sihirbazı var. Çamaşır suyu katkılı çok amaçlı temizleyici olarak geçiyor. on beş lira fiyatı. Hygienic'in silikonlu temizleyicisinden var. bir litrelik bir ürün bu da. Fiyatı ise on sekiz lira. Yine Hygienic markasının şöyle aktif köpük mutfaklar için, bir de sanırım banyolar için olanı var. Bu da böyle yedi yüz elli milimlik, fiyatı on sekiz lira. Mis markasının şöyle sıvı Arap sabunu var. Şöyle göstereyim. bir litrelik bir ürün. Fiyatı yirmi altı lira. bir litrelik tabii ki. Hemen burada ise yine Asperos'un şöyle mavi gücü var. Bunun da fiyatı ise otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Sarı gücü de aynı şekilde otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Bunlar da bir litrelik ürünlerden. Porçöz'ün şöyle pas ve kireç çözücüsünden var. Fiyatları ise yirmi beş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Çiçeğin markasının amonyaklı böyle krem temizleyicisinden var. Bir de freze ve müge, müge çiçeklisinden var ve limonlusundan var arkadaşlar böyle. Şu şekilde üç seçeneği var bunun. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. on altı lira elli kuruş bunlardan. Ve Cif markasının krem temizleyicisi. Bu da freze ve müge çiçeklisi ve amonyaklısından var. Bunlar da yedi yüz elli milimlik, fiyatı otuz üç lira yirmi beş kuruş.
Çiçeğin markasının jel tüm yüzeyler için olanı var. Bu da bahar esintisi olarak geçiyor. yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Ve Cif markasının jel tüm yüzeyler için olanı var. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Bu da yedi yüz elli milimlik bir ürün. Sır markasının şöyle aspirini var. Çok amaçlı temizleyici. Fiyatı ise on beş lira arkadaşlar. yedi yüz elli milimlik ve hemen burada ise Çiçeğin markasının cam sili var. on sekiz lira elli kuruş fiyatı. Ee, Hijyenik markasının sirkeli temizleyicisinden var. Bakın böyle lavanta kokulu, bir de limon olanı var. yirmi bir lira fiyatı. Bunlar da yedi yüz elli milimlik. Ee, Cif markasının krem spreyinden var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da yedi yüz elli milimlik bir ürün. Bunun da fiyatı ise otuz altı lira arkadaşlar. Ve Cif markasının şöyle e, ultra hız olarak geçiyor. Şöyle banyolar için ve mutfaklar için olanı da var. Bunlar da bir litrelik ürün otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Çiçeğin markasının yağ çözücüsünden var. Sade ve limonlu iki farklı seçeneği var. Fiyatı ise on iki lira yetmiş beş kuruş, yedi yüz elli milimlik. Hijyenik markasının bakın şöyle e, aktif köpük olarak geçiyor. Fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyici yirmi bir lira. beş yüz milimlik ürünler. Şu şekilde de göstereyim sizlere bakın. Hemen şurada ise Domestos markasının şöyle banyo temizleyicisinden var. Köpük olarak geçiyor. Şöyle banyo ve mutfak, fiyatları yirmi sekiz lira elli kuruş. dört yüz elli milimlik ürünler. Burada ise Viking markasının çamaşır suyu ultra premium olarak geçiyor. E, bitkisel çamaşır suyu ultra yoğun. Bu şekilde sandal ağacı farklı farklı kokularda. E, bu da şöyle diğerine de bakalım. Bu ise yine misk olarak geçiyor. Hemen şuradaki o da amber arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları on dokuz lira. Çiçeğin markasının çamaşır suyu. Bu da bin iki yüz elli milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise on dokuz lira. Hemen burada ise Domestos. Bu da yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise şöyle bir göstereyim ilk önce. Fiyatı da yirmi yedi liradan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş. Ve yine Domestos var. Bakın bu da farklı bir seçeneği. yirmi üç buçuk liraya düşmüş. Ve Bingo. Bingo da yine yedi yüz elli milimlik böyle nefes aldıran hijyen çamaşır suyu yirmi lira fiyatı. Mis markasının şöyle e, kireç gidericisinden var. Sirkeli bir ürünmüş. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş.
Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Çiçeğin markasının yüzey temizleyici on dört lira elli kuruş. Bu da bin beş yüz milimlik çiçek kokulusu. Bir de şöyle lavanta kokulusundan var. Hemen burada ise Porçöz'ün yağ çözüsünden var. Bunlar böyle iki litrelik ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Acı var dört litrelik çamaşır suyu elli beş liradan kırk beş liraya düştü. Ve Hy-, e, Hypo markasının şöyle Hyper Hypo olarak geçiyor. Bu da ne kadarmış bakalım hemen. Bu da böyle üç litrelik bir ürün. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve hemen burada ise Çiçeğin markasının yine çamaşır sularından var. Bunlar da otuz bir lira elli kuruş dört litrelik. Hemen şöyle Çiçeğin markasının Ultrayon çamaşır suyu üç nokta yedi litrelik bir ürün. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle bir Domestos var arkadaşlar. üç nokta iki litrelik bir ürün altmış dokuz lira fiyatı. Hijie'nin bu şekilde bakın şöyle çok amaçlı temizleyici, genel temizleyici sıvısı olarak geçiyor elli lira. Bu da beş, beş litrelik bir ürün. Tursil markasının şöyle toz deterjanı var. Çamaşır deterjanı otuz dokuz lira. Omo var Aktif Fresh beyazlar için. Bu da böyle kırk beş lira elli kuruş. Bunlar bir buçuk kiloluk on yıkama olarak geçiyor. Şöyle bir de Omo'nun e, renkler için olan da var. kırk beş lira elli kuruş. Ariel var renklere özel kırk yedi lira yetmiş beş kuruş. bir buçuk kilogramlık on yıkama. Hemen burada ise Çin markasının çamaşır sodası var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş, beş yüz gramlık. Ve şöyle Calgon var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bu Calgon'da beş yüz gramlık. Fiyatı ise elli lira arkadaşlar. Alo markasının şöyle toz deterjanı yüz lira arkadaşlar. Bu da böyle dört kiloluk yirmi altı yıkama olarak geçiyor. Şöyle Alo. Ve Persil var. Persil de iki buçuk kilogramlık yetmiş bir lira elli kuruş. Burada ise Ariel var. Renklere özel. Bu da dört kiloluk. Yine yirmi altı yıkama. Fiyatı ise yüz on üç lira arkadaşlar. Burada ise bakın şöyle Bingo var. Bingo'yu da göstereyim hemen. doksan beş lira. Bu da dört kiloluk. Şöyle bir bakalım. beş buçuk kiloluk olarak geçiyor. Fiyatı doksan beş lira arkadaşlar. Burada ise Persil var. Persil ise yüz yirmi beş lira elli kuruş. beş buçuk kiloluk e, Tursil var. Bu da yedi buçuk kiloluk toz deterjan yüz kırk beş lira. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen Wind markasının şöyle yumuşatıcısından var. Prestige, e, Prestige, e, Fantastic ve Magic Touch olarak geçiyor. otuz yedi lira elli kuruş fiyatları. Bunlar da bin beş yüz milimlik. Dixie var. Yüzey temizleyici otuz sekiz lira elli kuruş. E, iki buçuk kiloluk arkadaşlar. Litrelik.
Şöyle bir de Dixie'nin yine beş litreliği var. O da altmış dört lira elli kuruş. Şu şekilde göstereyim. Hemen Yumoş var. Yumoş sıvı çamaşır deterjanı. Renkler için bir de siyahlar için olanı var. Bunun da fiyatı ise doksan sekiz lira. Çiçeğin markasının şöyle yumuşatısından var. Şu şekilde göstereyim size. Konsantre bir ürün. Ee, orkide ferahlığı çiçek buketi sensitif olarak geçiyor. Bunlar da bin beş yüz milimlik, fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Hemen burada ise Yumoş var. Hanımeli. Bu da bin dört yüz kırk milimlik, fiyatı ise altmış dört lira. altmış dört liradan elli beş lira elli kuruşa düşmüş. Vernel var. Bunlar da bin iki yüz milimlik. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Yine Vernel'in bakın bir de şöyle bir seçeneği var. Taze lavanta sensitif olarak geçiyor. Bunlar da bin üç yüz milimlik. Fiyatları ise kırk üç lira. A B C'nin Parfümüya serisinden sensitif olarak geçiyor. otuz dört lira elli kuruş ve Kosla var arkadaşlar. Şöyle bakın, bir litrelik bir ürün Kosla. Bunun da fiyatı ise e, altmış beş lira. Şöyle leke çıkartıcı bir litrelik altmış beş lira. Hemen burada ise e, yine A B C'nin Parfümüya serisinden yumuşatısından var. bin iki yüz milimlik yirmi beş lira. Bakın böyle farklı bir seçeneği de var. Şöyle göstereyim sizlere şu şekilde. Ve Peros var arkadaşlar. Şöyle Peros'u da göstereyim. üç farklı seçeneği var. Yasemin, Neroli çiçeği, e, kiraz çiçeği, pembe şakayık ve e, lavanta bahçesi begonvil olarak geçiyor. Bunlar da bin dört yüz kırk milimlik, fiyatları ise kırk beş lira elli kuruş. Bir de şöyle küçük boyu var. Bu da dokuz yüz altmış milimlik, fiyatı yirmi iki lira. Parfümüya serisinden bu da yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on sekiz lira. Hemen burada ise çiçeğin markasının konsantre matik aktif beyazlar için bir de şöyle renkler için olanı var. Bunlar da beş kiloluk, fiyatları ise yetmiş sekiz lira. Persil var. Bu da böyle beş buçuk kiloluk yüz yirmi beş lira elli kuruş. Hemen burada Omo var. Beyazlar ve renkler için böyle ayrı ayrı yüz yirmi dört lira elli kuruş. Bunlar da böyle beş buçuk kilogramlık otuz altı yıkama. Hemen burada ise Peros var. Bunlar da yedi kiloluk Peroslar. Renkler ve beyazlar için yüz otuz beş lira. Rinso var. Bu da sekiz kiloluk arkadaşlar, yüz otuz iki lira. Bir de Ariel var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere Ariel'i de. Bu da böyle dokuz kiloluk iki yüz elli lira. Rinso e, sıvı çamaşır deterjanı. Bakın böyle renkler ve siyahlar için fiyatı yetmiş beş lira elli kuruş. üç litrelik bir ürün. Bir de şöyle bingolar var. Bunlar da böyle renkler için doksan beş lira. dört, dört litrelik ürünler. Ve e, Perwoll var. Bu Perwoll'da üç litrelik böyle siyahlar ve renkler için olanı var. E, doksan dokuz lira fiyatları. Hemen burada ise Çiğ markasının çamaşır Yumuşatısından var. Bunlar da sensitif olarak geçiyor. otuz iki lira elli kuruş, üç litrelik bir ürün. Persil var. Bu Persil de iki bin yüz kırk beş milimlik bir ürün. doksan dokuz lira. Sıvı çamaşır deterjanı. Bir de şöyle Tursil var. Bu Tursil de iki bin sekiz yüz altmış milimlik olarak geçiyor. doksan dokuz lira elli kuruş. Omo var. Bu da bu Omo da bin dokuz yüz elli milimlik, fiyatı ise yüz on beş lira. Hemen burada ise bakın şöyle Vernel üç litrelik yumuşatıcı kırk üç lira elli kuruş. Bir de şöyle beş litrelik yumuşatıcı altmış beş lira arkadaşlar. Bingo'nun yine yumuşatıcısından o da altmış beş lira beş litrelik. Birit markasının şöyle e, bulaşık makine tuzu var. bir buçuk kilogramlık, fiyatı ise dokuz lira elli kuruş. Ve hemen Finish'in özel tuzu, makine tuzu e, otuz sekiz lira arkada, otuz dokuz lira arkadaşlar, bir buçuk kilogramlık. Ve burada ise e, Bint markasının bulaşık makine parlasından var. on iki lira elli kuruş, dört yüz elli milimlik. Finish'im var. iki yüz elli milimlik parlatıcısı, bulaşık makine parlatıcısı otuz dört lira. Ve hemen Mark markasının şöyle çamaşır makine temizleyicisinden var. yirmi beş lira. Hemen burada ise Çiğ markasının e, çamaşır makine temizleyicisinden var. on iki lira elli kuruş ve e, Birit. Bu da bulaşık makine için makine temizleyici. Fiyatı on iki lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Fairy'ler var. Fairy. Şöyle göstereyim sizlere. Fairy Platinum Plus yirmi iki adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi bir lira arkadaşlar. yirmi iki adet. Bir de Fairy'nin şöyle platinum olanı var. otuz üç adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise yüz dokuz lira. Hemen şuraya da bakalım. Fairy'nin bir de şöyle ellili tableti var. Bu böyle limonlu orijinal bir tablet. Fiyatı ise yüz yetmiş iki lira. yüz yetmiş iki liradan yüz otuz beş liraya düşmüş. Yine Fairy'nin bakın şöyle yüzlü tabletinden var. üç yüz on yedi lira arkadaşlar bu da. Şöyle göstereyim. Ve Fairy'nin bu yüz adetti. Bu ise şöyle yetmiş beş adet var içerisinde. Fairy Platinum Plus olarak geçiyor. yetmiş beşli üç yüz kırk iki lira arkadaşlar. Boron markasının şöyle bulaşık makine jeli, bir de yanında da parlatısından var. Fiyatı ise kırk beş lira altmış beş kuruş ve e, Finish'in bu şekilde şöyle bin yüz milimlik böyle bulaşık makine jeli var. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise doksan lira. Hemen Birit markasının şöyle tabletlerinden var. ellili tabletler arkadaşlar bunlarda. Fiyatları ise elli beş lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Hemen burada ise Pril var. Pril seksenli tablet. Şöyle göstereyim hemen. seksen adet var içerisinde. Fiyatı ise yüz elli beş lira.
Finish'in Quantum Max hepsi bir arada yüz on beş lira arkadaşlar. yirmi iki tablet var içerisinde ve Finish'in Quantum hepsi bir arada olanı var. Bu da yüz on, yüz on lira, otuz adet var içerisinde bunun da. Ve şöyle göstereyim size, Fairy losyonlu var. Bunun da fiyatı ise yirmi dokuz lira otuz beş kuruş. yedi yüz elli milimlik bir ürün. Hemen burada ise Fairy'nin limonlusu var. yirmi beş lira elli kuruş bu da. altı yüz elli milimlik. Fairy'nin bakın böyle büyük boyu, iki bin altı yüz milimlik boyu var. Bu da seksen beş lira arkadaşlar, şöyle limonlu bir ürün. Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı. Şöyle yedi yüz elli milimlik, fiyatı on beş lira yirmi beş kuruş. Ve Mis markasının şöyle pompalı bulaşık deterjanından var. bir litrelik bir ürün. yirmi dört lira elli kuruş. Viking markasının şöyle sıvı bulaşık deterjanı. Bu da bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de on dokuz lira elli kuruş fiyatı. Burada ise Pril var. Pril ise bu da bin yüz milimlik. Fiyatı ise kırk bir lira arkadaşlar Pril. Bakın hemen burada ise şöyle Çiçeğin markasının dört litrelik sıvı bulaşık deterjanı var. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise elli iki lira. Hemen Pril var. Bu da dört litrelik doksan dört lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen burada ise şöyle antibakteriyel e, şu şekilde toz bırakmayan yeni teknoloji olarak gösteriyor. Şöyle temizlik bezleri dört adet var içerisinde, yirmi lira fiyatları. Farklı farklı renkleri var. Pembesi, yeşili, mavisi. Bir de şöyle bakın Clean Fun markasının şöyle beşli bulaşık süngerlerinden var. Oluklu bulaşık süngeri olarak geçiyor. dokuz lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Hemen burada ise sihirli süngerlerden var. Tekli bir şekilde farklı farklı renkleri. Mor rengi, şöyle kırmızı rengi, mavi rengi, yeşil rengi. Bakın şöyle renklerinden var. beş lira elli kuruş fiyatları. Hemen burada ise Scotch Brite'ın üç adet böyle bulaşık süngerlerinden var. Çizmez sünger olarak geçiyor. Üçlü bir şekilde tabii ki. Fiyatı ise yedi lira arkadaşlar. Clean Farm markasının cam temizleyicisinden var. Üçü bir arada diyor. Fiyatı ise kırk lira.
Servis geldikten sonra garanti.
Clean Farm markasının bakın şöyle üçlü bu şekilde konfor süngerlerinden var.
Ee, şöyle bir şey kurduktan sonra garanti başlıyor.
Renkli konfor sünger. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş. Bunlar da gayet güzelmiş.
Ee, şey yaparsınız, gelirler, garanti falan başlatmazlar, kurulum da yapmazlar.
Ve Koroplast'ın bakın şöyle göstereyim.
Şey yaparsınız siz.
Fiyatları on lira arkadaşlar. Beşli bir şekilde bulaşık süngerleri.
Bir yere çıkartmazsınız ama hiç açmamak şartıyla.
Şöyle göstereyim.
Onlar bir Süre sonra zaten altı ay bir süresi var.
Fiyatları on lira.
altı ay içerisinde
Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle Clean Fun markasının dörtlü ovma tellerinden var. Fiyatları on dört lira elli kuruş. Ve şöyle bir de Clean Fun markasının bakın şöyle e, eldivenleri var. on bir lira arkadaşlar. Temizlik eldiveni. Yine Clean Fun markasının şöyle temizlik bezi beşli bir şekilde şöyle de göstereyim. beş adet böyle sarı bezlerden on iki lira elli kuruş. Bir de cam bezi var arkadaşlar. Şöyle ikili bir şekilde on dört lira elli kuruş. Hemen şöyle desenli bezlerden var. Bunlar da gayet güzel. Bakın desenleri. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Burada ise bakın beşli şu şekilde mikrofiber bezlerden var. Beşli bir şekilde bakın mor rengi, yeşil rengi, sarı rengi, mavi rengi bu şekilde renkleri var. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş. Bu şekilde. Beşli bir şekilde bunlar. Bir de onlusu var. Şöyle onlu mikrofiber bezlerden. Fiyatları ise altmış iki lira. Bionet markasının şöyle klozet bloklarından var. İkili bir şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. on dört lira yetmiş beş kuruş. Bref'in böyle tekli klozet bloğu var. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Ve Bref'in bu şekilde klozet blok jel olarak geçiyor. Okyanus kokulu. Fiyatı ise otuz üç lira elli kuruş. Bionet markasının rezervuar bloklarından var. İkili bir şekilde tabii ki on bir lira kırk beş kuruş. Ve Çiçeğim markasının lavabo açısından on yedi lira bunda fiyatı. üç paket var içerisinde, üç poşet. Burada ise bakın eldivenler var. Lateks eldivenler. Ee, bunlar da otuz dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle Parex'in bulaşık eldivenleri var. Fiyatları ise on lira. Ve Clean Fun markasının mikrofiber bezlerinden var. Üçlü bir şekilde otuza otuz olarak geçiyor. Bakın şöyle renklerine de pembesi, mavisi bir de yeşil rengi var. Fiyatı ise yirmi üç lira elli kuruş arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için e, güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.